Bodrum'da orman ve makilik alanda çıkan yangın saatler sonra kontrol altına alınırken 2,5 hektarlık alanın zarar gördüğü bildirildi. Yakaköy ile Dereköy arasında ormanlık ve makilik alan içerisinde çıkan yangın rüzgarın hızıyla yayıldı. Yangına 10 arazöz, 10 itfaiye aracı ve çok sayıda sivil toplum gönüllüsü müdahale etti. Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras bölgeye gelerek incelemelerde bulundu. Yaklaşık 6 saat süren müdahalenin sonunda yangın kontrol altına alındı. Yangında toplamda 2,5 hektarlık alan yanarak zarar gördü. Ekiplerin bölgede soğutma çalışması sürüyor. Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar şunları söyledi.
Rüzgarın hızı çok fazla. Biz sabahtan beri buradayız. Şu an itibariyle büyük ölçüde kontrol altına alınmış gözüküyor. 10 tane arazözümüz, 7'si şu an alanda, 3'ü de oldu. Onlar da geliyor. Genel itibariyle yangın kontrol altına alındı. Aşağıda Dedeler bölgesi var. Birkaç ekibimiz orada var. Bir de bu arkada tepenin arkasında, orada herhangi bir isimlendirmesi yok ama orada da yangını karşılamış durumda arkadaşlar. Yani şu an bizim kontrolümüz ama inşallah ormanlık alan sıçramasını engelleyeceğiz. Genel itibariyle durum bu.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras şunları ifade etti.
Bir yangın var ama kontrol altında. Ekiplerimiz orada, gönüllüler orada. İtfaiye, orman araçları, yine bütün belediye personeli ve diğer kamu kurum ve kuruluşları personeli hepsi orada.